Başladı kesti.
Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Tekirdağ Yeni Çiftlik bölgesindeyiz.
Yavru Arap. Hiç ana boya
Selami Geze, Erkan Can, Emin Karakuş, yavru mavi kaldıracak.
Aynısını yavru Arap yap. Aynısını yap.
Bak abi ben sana
Bahtı açık olsun.
Gende var artık. Bu kadar iyi olmaz ya.
bak kuşçuluk nasıl bir şey biliyor musun?
Gende var ya.
Evet.
Ben kendi tecrübe ediyorum. Oyun kuşunda
10 tane değil mi?
10 tane abi. Kuştan kanadı bantlı.
iyi huylar bulaşmıyor. Mesela sen 30 metre 40 metre devam et kuşun
Açık kanatlı kuş olmayacak. Markasını kontrol edelim. Kuşun kanadını, kuyruğunu.
bulaşmıyor. Ama boş iniyorsa o boş inme bulaşıyor. O ağaca inme kaypaklık bulaşıyor yani. Böyle enteresan bir şey.
Ya ağaç yok senin
Ya bu adam bizi dışarıda takla atan kuşum var diye ne yapacağız ya?
Bir tane bakacağız.
Bir ara Araplarım vardı ya.
İnanmayın diyorum.
İnanmayın değil mi?
Bir tanesi sazlı geldi. Tek saz Arap. Dişi yavru Arap.
Abi kesmeme sen.
Ben uçurdum, söktüm onu. Bak çok iyi. Ya Selam abi dedi ki abi senin burada sökün. Yarışma yapalım. Selam abi aldı 2 ay uçuruyor. Yavru kendisi dişi bir Arap.
Vay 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 vay.
Benim geldiğim 24 tane yapıyor.
Hazır olunca kaldır abi. Haydi bakalım.
Ulan kuş var ya 5 kere.
Ben yardım edeyim sana. Neyse.
Ben her geldiğimde dolu iniyor.
Böyle bir şey yapmasın.
Haydi.
Ama zor kalkacak.
Haydi bahtı açık olsun. Zor kalktı hayvan.
He?
8 taklalı kuşlar içinden arkadaşlar. Bahtı açık olsun.
Abi sana hap verdik mi?
Vay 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 vay.
Ya vermez. Neyse hadi bakayım.
Neyse.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yok abi yok, sağ ol.
He?
Yemi fazla geldi.
Ya bir şey olmaz.
Ya da diyorum gün 20 önce bir gün 35.
Ne söylesen yalan. Kartı ölçüyor.
Tamam güzel.
Bak.
Atasözü vardı. Bir şey yaptı ama.
Balık tavada kuş havada. Öyle öyle daha konuşmaya gerek yok.
Bir şey yaptı ama ağır kalktı biraz değil mi?
Sanki biraz yemi fazla yemiş gibi.
Yemin fazla olsa canım yanına sorun yok. O atar onu yemin fazla.
Evet, ilk geçerli başımızı yaptı arkadaşlar kuşumuz. 8 taklaya kadar alacağız bunu.
Abi neyle ölçüyorsun? Çok merak ediyorum. TGF uç, TGF'de uç.
Gelebilir Altan. Geliyor. Kapattı.
Evet, kuşumuz atladı. Haydi bakalım.
8.
Evet. 9'a kadar alıyoruz.
O ne öyle şeye?
Hepsini 9'a kadar alıyoruz arkadaşlar.
Yaboz mu nedir? Biri
8 taklalı kuşların içinde.
kaçar metre?
Biri 15, biri 20.
Biri 15, biri 20 metre arkadaşlar.
Son başı 20 metre. İleriden git abi. Kuşu patladı bak.
Evet arkadaşlar.
Seni görünce kuş patladı.
Yok yok.
İleriden git. İleriden.
Havada patladı arkadaşlar. Bu geçersiz.
Ya işte seyisini görüyor ya. Heyecanlanıyor ya. Atladı.
Evet arkadaşlar. Kuş şurada. Kaldıramıyorum yukarı. Ha, tamam.
Aferin. Hepsini alıyoruz abiciğim.
Arkadaşlar
9 ara bir 8 ara bir son 30 metre.
8 ara.
Çok güzel de. Çok açık gezen.
Yani oyuna
Dur abi şimdi gelebilir.
Geliyor.
başladığı zaman da
Gelebilir şu an.
Atladı.
Evet arkadaşlar. Kamera alıyor mu kadraj bilmiyorum.
5 üstü yok abi. 5.
5 ara yazıldı arkadaşlar.
15 metre.
15 metre aldı hakem arkadaşımız. Tamam.
Kuş atacak. Attı.
Evet arkadaşlar. 3 4 5
5. 4 ara bir son abi.
4 ara bir son arkadaşlar. Kuş gördüğünüz gibi geziyor.
Evet kuş geldi. Atladı hadi bakalım. Evet. 8 takla. 7 ara bir son. 25 metre yazıldı.
Maşallah kızım benim.
3 ara bir son abi 20 metre.
3 ara bir son arkadaşlar, 20 metre geçerli.
aynı mesafeyi 4 taklayla yaptı.
7. baş oldu. Hı?
Evet bak geldi geldi yakala.
Evet arkadaşlar. Çok yukarı kalırdım ben de bilmiyorum ki.
8 takla abi.
8 takla son almadın herhalde değil mi?
Yok abi.
Hafiften bir 5-6 metre bir 5-6 metre geldi.
Aynen.
Yarım metre bir uzadı. Yazılmadı arkadaşlar. Son alamadı. Defalar şimdi gelebilir. Dur bakalım. Şimdi rüzgar tersine gelmeye başladı kuş açısından.
7 takla abi.
7 takla aldı.
6 ara bir son.
6 ara bir son aldı arkadaşlar. Hakem arkadaş. Metreyi de söyleyecek.
18.
18 metre. Kankacığım 9 tane geçerli başı var. Şimdi bir tane daha oluyor herhalde. 2'yi vurdu. Şu an oldu. 4. Bir tane daha vurdu. 5.
5. 4 ara bir son.
4 ara bir son. Kaç metre olacak bilmiyorum.
20.
20 metre aldı arkadaşlar. 10. geçerli başı.
Bir şeyler yapalım böyle. Attı geliyor bak.
Evet arkadaşlar. Muhtemelen girecek. Hadi lan vuramadı sonu be.
Ara yok. 4 takla 20 metre.
4 takla 20 metre arkadaşlar. Son bağlayamadı.
Yazacı. 8 üst yok.
8 arkadaşlar bir yarım metre yürüdüğü için üstü yazmadı, 25 metre.
25 metre.
12.
Hadi haydi bakalım. İnecek bu sefer. Haydi kızım. Yapma bunu, yapma işte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuş hedefine taklası indi. Ya olacak iş değil. Çok da güzel hayvandı ama işte beceremedi.
Tamam, gerek kalmadı.
Allah abi. Kuşumuzun 12 tane geçerlisi var arkadaşlar. Hedefine taklası indi. 1 saat 33 dakikada uçtu hayvan. Sağlık olsun.